Ey Yaşar! Ben sana söylemedim mi? Şeytan senin apaçık düşmanındır. Yaşar mı? Yok. Ey insanlar! Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Ne diyor Allah? Size diyor ki şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Sakın ona uymayın. Ya Allah söylüyor sana şeytana uyma diyor, yine uyuyorsun ya. Allah söylüyor ya. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır diyor. Fransa'da bir adam bir karar almış. Fransa'da yaşıyormuş adam. Demiş ki lan demiş, ben demiş nefsimin dediğini yapmayacağım bundan sonra demiş. Öyle karar almış. Canı bir gün et istemiş. Demiş ki, nefsim sen ne diyorsun bu işe? Al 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 demiş nefsim. Eti al da yiyelim demiş yani. Al al. Yok demiş, nefsim al diyor demiş, ben almayacağım, almamış. Bir gün içki içmek istemiş canı. Nefsine sormuş, ne diyorsun? İç iç demiş. İçmemiş. Nefsine dediğinin zıttını yapacak ya. Bir gün aklına gelmiş, zina yapayım demiş. Nefsi yap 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 demiş. Yapmamış. Bir gün aklına ne gelmiş Selahattin biliyor musun abi? Ben demiş Müslüman olayım. Şeytan sakın ha demiş. Şeytanın dediğinin tersini yapıyor ya. Sakın ha deyince Müslüman olmuş adam, doğru yolu bulmuş ya. Nefsine muhalefet eden adam doğru yolu bulmuş. Siz de nefsinize muhalefet ederseniz doğru yolu bulacaksınız arkadaşlar. Bunun başka şekli ve şemali yok. Dünyalık bir kar, karlı bir iş oldu mu? Desen ki adama, ya işte şöyle bir iş var, işte arsa veriyor deyince zaten koşar gelirler de. Yorgunum demez lan, acık yatayım falan demez. Niye? Nefis istiyor çünkü.
Allah o kadar şeyi anlattı ki size, bunları yaparsanız hepiniz evliya olursunuz.
İnşallah.
Hepiniz evliya. Evliyayı sevenler de evliya olur ya.
Dua edin inşallah.
Sevsinler değil mi?
Dua edin inşallah. Sevsinler.
Evliyayı kalbine koyan evliya olur. Yukarıya doğru git ondan sonra. Hallacı Mansur'un kalbinde Allah tecelli etmiş. Enel hak, ben Allah oldum demiş. Diyor ki Allah hangi kalpte tecelli etse öyledir diyor. Enel hak diye bağırır diyor. Doğru, hak orada tecelli etmiş. Bunu başka türlü anlayanlar da var. Enel hak sırrına ermeden dervişlik olmaz. Boynunu vurduracaksın, ondan sonra bu iş olacak. Gidip boynunuzu baltayla maltayla kesmeyin, başka türlü olur o iş. Madem, Yunus söylüyor, canı başı vermeyecektin, neden geldin bu meydana meydana? Sen bilmiyor musun ya Mehmet? Bu yol canı başı verme yoludur. Arkadaş sen kurbanlık değildin de kurban pazarında işin ne senin? Niye getirip seni kurban pazarına koydular? Kurban olmayacaktın da senin ne işin var burada? Madem canı başı vermeyecektin, neden geldin bu meydana meydana? Bu meydanda nice canlar başlar gider ama hiç kimse de duymaz diyor. Nefsin canından başından bahsediyor. Şu normal ceset canından bahsetmiyor. Nice canlar, nice nefisin başları kesilir bu meydanda da ne kılıcın sesini, ne inilti sesini, ne bağırtı sesini duymazsın. Kesilir kesilir giderler.